AK Parti Bozova sekizinci Olağan Kongresi Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, T B M M Başkan Vekili ve AK Parti Şanlıurfa Milletvekili Bekir Bozdağ, AK Parti Şanlıurfa Milletvekilleri Abdülkadir Önen, İbrahim Eyüpoğlu, Mehmet Ali Cevheri, İl Başkanı Mehmet İlhami Günbegi, ilçe belediye başkanları, partiler ve çok sayıda vatandaş katılımı ile gerçekleştirildi.
Atmosfer çok güzel ama biz bu salonlara sığmıyoruz. Şu anda bir okulun salonunda bu kongreyi icra ediyoruz.
Kongrede Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır kürsüye çıkarak açıklamalarda bulundu.
Kendisi de kendisi de
Bakan Kacır'ı dinleyen partililer verilen müjdeler ile adeta coştu.
Bozova'nın annelerine hem selamlarını iletti hem de kendisi adına burada söz verebileceğimizi ifade etti. İnşallah önümüzdeki dönemde Bozova'ya bir spor salonunu da kazandırmış olacağız.
Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır yaptığı açıklamada önümüzdeki dönem Bozova'ya su ürünleri merkezi kurulacağını ve bir de spor salonu yapılacağını açıkladı.
Recep Tayyip Erdoğan'ın yanında durdukça, onun izinden gitmeye, onun davasına omuz vermeye devam ettikçe Allah'ın